G Q Türkiye için çok ayrı bir yeri olan bir ödül. Ve bu ödülü vermek üzere iki bin yirmi yılında yılın oyuncusu ödülünü alan sevgili Şükrü Özyıldız'ı sahneye davet ediyorum.
Herkese iyi akşamlar.
Şükrü, hemen ödülü vereyim ben sana.
Ben tabii ki birkaç bir şey söylemeden edemeyeceğim. Ee, G Q Man of the Year Yılın Kadını ödülünün, yani senin gibi muhteşem bir kadına benim ellerimden geçeceği için ne kadar mutlu, gururlu ve de heyecanlı olduğumu anlatamam. Gerçekten çok heyecanlıyım. Bana ne oluyorsa bilmiyorum. Merve Dizdar, sen gerçekten muhteşem bir detaysın. Muhteşem bir kadınsın. Seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Sana bunu daha önce söylemedim ama ben gerçekten seninle beraber oynama şansına sahip olduğum için e, ya bunu kelimelerle ifade edemem. Birçok kez sahnede seni izlerken ben nerede olduğumu unuttum ve kendi oyunumu kaçırdım. Ama çok iyi toparladım. Orada da kendi hakkımı yemeyeceğim. İyi ki varsın bir tanem. Gel.
Hanımlar beyler, Merve Dizdar.
Merhaba herkese. Kusura bakmayın, seyirciye arkama dönmüş gibi bir his hep, yani bu çok garip oluyor. Merhaba herkese tekrar. Ee, ödülü Şükrü Özyıldız'dan Yıldız'dan almak çok heyecanlıyım, kusura bakmayın. Zaten iyi değilim bu konuşmalarda ben ama e, senden almak benim için çok kıymetli çünkü yani böyle bir meslektaşım olduğu için, bu kadar iyi insan olduğun için, beraber kulisi paylaştığımız için e, çok teşekkür ederim. Çünkü Alice müzikali benim için öylesine bir kulis değil. Oradaki bütün arkadaşlarım e, benim hayatımda çok önemli yeri olan arkadaşlarım. Siz de tabii ki. <laughs> Tabii ki. Buradaki herkes, inanılmazsınız gerçekten. Ben... Hay Allah, biraz uzatacağım, kusura bakmayın, çok beceremem ama siz anlıyorsunuzdur umarım. Şükrü, seni çok seviyorum, çok teşekkür ederim. Ee, böyle her sinema ödülü, tiyatro ödülü ya da bir dizi ödülü aldığımda hep aynı şekilde hız, ışın, ışık hızıyla hızlanıp o dönemde yaşadığım acılar, neler oldu, neler oldu, hep onlara gidiyorum. Şimdi bu yılın kadını. Yani e, o kadar garip ki herkesin eminim çok zor zamanları ve zor yollarla buralara gelmiştir. Hep, hepimiz, hepimizin mesleği çok zor. Buralarda olmak çok kolay olmuyor. Ee, o yüzden birkaç kadın ismi söyleyeceğim.
Birleştirici bir güç. Bu, bu yıl ödül almak benim için çok önemli çünkü onlar benim hayatımda çok önemli e, insanlar, birleştirici güç olarak. Bergüzar Korel, Ezgi Mola, Gupse Özay, Serenay Sarıkaya, Ayşe Barım, e, Damla, Gülbahar, Simge, Pınar, Aydi. E, bu saydığım isimler hayatımda öyle geçip giden insanlar değil. Onlar benim en, e, bir kız var, bir yetenekli bir kız var dedikleri zamandan beni tanıyorlar ve Merve yaparsın, öylesine bir yaparsın değil, gerçekten inanan insanlar bana. Bazen kendinize inanıyorsunuz ama şey oluyor, düştüğümüz yerler oluyor, olmayacak herhalde dediğimiz yerler oluyor ama onlar size inanıyor. Yani kendinize inanmak bazen yetmiyor, bazen size inanan insanların da var olduğunu görmek gerekiyor. Onlar benim hayatımda çok önemli. Bir de isimlerini bilmediğiniz insanlar var. Onlar benim çok yakınlarım ve buradan isimlerini sayamam ama kendilerini biliyorlar. Çok önemli. Ve bir de hikayenin başına gidersek annem, babam, ablam. Günün sonunda, bütün günün sonunda, bütün acılarım sanki onların başına gelmiş gibi üzülüp onların başına gelmiş gibi sevinen insanlar var. Ee, çok mutluyum. Bir de birleştirici güç şu an burada olmak. Bence ödüllerin en büyük e, anlamı birleştirici güç bu. Yani birlikte olmamız, kutlamalar, e, çoğalmasını istiyorum. Birbirimizi yargılamadan, kimse kimseyi ayrıştırmadan, şiddetten uzak. Yeni yıl geliyor lütfen. Çok sevgi dolu ve saygılı ve sanat, spor, her şey. Neyi seviyorsak. Onunla beraber güzel bir yıl geçirelim. Ve beni Venüs yapan G Q Türkiye, yani çok teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir <laughs> video. Hepiniz çok güzel görünüyorsunuz. Çok sağ olun. Harika bir gece. Çok teşekkür ederim.